Değerli Aşk Çeyiz kanalı izleyicilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden Halil İbrahim sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış. Sevilen başarılı oyuncularımızdan yepyeni güzel aşk dolu karelerimiz geldi arkadaşlarım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz değerlilerim.